Beş harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli efendim fizikten geliyor. Buyurun. İçinden elektrik akımı geçebilen telin sarılı bulunduğu silindirden oluşan aygıt.
Ee, direnç değil.
Değil. Aygıt. Ee, içinden elektrik akımı geçen telin sarılı olduğu.
Geçebilen telin. Telin sarılı kablo.
Ne? Değil.
Aa. Silindir. Aa.
Değil.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. B.
Bobin.
Bobin doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Üzerinde gür ot biten düz ve nemli arazi.
Çayır.
Çayır doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Israrlı hatırlatma anlamına gelen bir kelime.
Hmm, harf alayım.
Aldık bir tane. B. Yani ısrarlı hatırlatma olarak kullanmıyoruz biz aslında.
Dürtme darlama diyesim geliyor ama sığmıyor.
Değil. Yani şey gibi nasıl? Aman bak, dikkat et. Aman. Tamam. Hiç oralara falan.
Tedbir?
Ne? Değil.
Yok, hayır değil.
Hayır. Ama sesi yakalıyor gibiydiniz.
Hmm.
Alın bir harf daha.
Alayım.
Aldık.
Aldım aldım aldım.
H.
Tembih.
Tembih doğru cevap. Altı harflerde.
Uyarı gibi düşündüm çok da ondan.
Ne efendim?
Tembih, tembih çok uyarı gibi düşünüyordum hatırlatmadan ziyade ondan gelmedi.
Evet. Yani işte genelde öyle kullanıyoruz ama ısrarla hatırlatmaymış T D K'ya göre.
Hmm.
Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Altı harfli. Bakalım soruya. Konuşmayı bitirmek veya konuşmaktan kaçınmak halini ifade eden söz.
Bitirmek veya kaçınmak.
Evet.
Kesmek.
Değil. Siz, sizin kararınızla konuşmayı bitirmek.
Sakınmak, çekinmek, durmak. Bir harf alayım.
Aldık efendim. U.
Susmak.
Susmak doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Türkçe kökenli yapım eki almış. Bakalım soruya. Ak, akli dengeyi yitirme durumu.
Delirme.
Ne?
Delirme.
Değil. Yani hayır hayır o ama yapım ekiyle bitsin, mastarla değil.
Çıldırma. Delirmek. Ha? Ha, delir, deli. Nasıl? Yapım eki?
Evet.
Akli denge yitirme.
Kelime durdurun şunu.
Delirme değil.
Hayır durun. Kelime ne?
Deli.
Ha, yapım eki koyun.
Deli, delice. Aa.
Efendim.
Durgunluk geldi.
Ee, isim yapın onu. O durum.
Delilik ya.
Delilik doğru cevap.
Ha.
Efe Bey, Allah iyiliğinizi versin.
Direkten döndük.
Gerçekten ipten aldık sizi. üç bin iki yüz puandasınız.
Teşekkür ediyorum.
iki dakikanız var. Kullanabileceğiniz on üç harf var.
on üç harf iki dakika.
Evet, çok iyi durumdasınız.
Fena duyulmuyor.
Evet, yani böyle gider inşallah. Çünkü on üç harfi yersek yolda
Kaç kelime kalmıştı?
yedi.
yedi. Tamam.
yedi tane daha var. Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. İkinci kelime bir edat. Bakalım. Çok pis yeri veya rahatsız edici, ağır kokuyu ifade etmek için kullanılan bir benzetme sözü.
Bir şey var aklımda ama ahır gibi değil tabii.
Değil. Değil.
Sığmıyor çünkü.
Aynen.
Bir harf alayım.
Buyurun. Ş.
Ee, bir tane daha alayım. Bir harf.
Tabii aldık. G. Güzel yerden <laughs> geldi.
Edat. Benzetme.
Oldu, görüşürüz. Çok öpüyoruz sevgili izleyenler.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha.
Aa, hiç gelmiyor.
Evet. Çok pis. Ay burası leş gibi doğru cevap.
Ha, leş gibi ya.
İnanılmaz.